Bu da pazarlama gibi oldu. Sen, <laughs> sen burayı kesme ama yumuşat, sesimi falan kes. Yani buradan şey yaparsın. Ben paylaşmak istiyorum. <laughs> Celal Bey, gençlere bu sektör, bu sektörle ilgili ilgilenen... Dur Ahmet, burayı baştan alayım ne olur ya.
<laughs> Çıraklığını yapmadığın işin ustalığını yapamazsın. Bu işe girmek isteyen arkadaşların mesela beş sene, altı sene bir altyapı oluşturması gerekiyor. Hans ve Erik iki tane ustam vardı, Hollandalılar. Evet, onların yanında mesela biz onların elinin altında yetiştik.
Marka da verdik, on numara oldu ama buraları kesme.
<laughs> Orayı kesin.
<laughs> o, o bende diyor.
Pardon, kusura bakma.
Bizim yönetmen bende diyor. Yok, buralar kesilmeyecek zaten.
<laughs> Türkiye'de ilk asansörlü makinelerde Quadro paketi tek ben çıkarmışım.
Bundan bir fazlasından söylerseniz biz yayınlayamayacağız. <laughs> O yüzden anladım ben sizi. Makine güzel. Makine paketleme sistemler, vida sistemler güzel.
Evet. Daha iyi. <laughs>